Dur biraz evlat. Eskisi kadar genç değilim ben. Lima'daki o barmen kız için çok yaşlı değildin ama. Vah! <laughs> o farklı bir şeydi. Gerçi kabul etmeliyim ki aynı şekilde yorucuydu. <laughs> Pekala. Biraz daha dayan ihtiyar. Neredeyse vardık sayılır. <laughs> Biliyor musun? Bu bana bir şey hatırlattı. Sana hiç Pablo Escobar'a çakma bir 16. yüzyıl Santos'u kakaladığım zamanı anlatmış mıydım? Riskli <laughs> bir hareketti. Ama herif olayı fark edene dek. Nate sen beni dinliyor musun? Can kulağıyla hem de. Ah yine nefes tutuyorsam. Francis Drake'in gerçekten buralara kadar gelmiş olduğunu düşünüyor musun? İngiltere'den epey uzaktayız da Evet. Anlamıyorum. Burada gösterdiğine göre işaretin üzerindeyiz. Belki de şu şeyi doğru okumuyorsundur. Bir de ben bakayım. Hayır yer burası. Burada hiçbir şey yok Nate. Tanrımın cezası bir çıkmaz yolda. Hemen kızma Sally. Biraz sakin ol. Çevreyi bir göz atalım. Vay <laughs> Bu genel evde gelin aramak gibi bir şey. <laughs> Bak bu daha iyi işte. Bence kime ait? İlkalı Hayır ondan daha eskidir. 2000 yıl kadar daha eski. <laughs> şey buldun mu? Henüz değil. Dikkatli ol orada. Hey! Buradaki zeminde bir tuhaflık var sanki. Bunun içi boş. Sarıp içeri girmek için bir yol bulmamız gerek.

kadar sevimli ve sıcak bir yer ha? <laughs> Pek beklediğin gibi çıkmadı galiba. Evet. Nerede o lanet olası altınlar? Aa, burası yüzyıllar önce yağmalanmış. İşe yaramaz. Korsan bozuntusu. Hayır. Yapan direkt değilmiş. Şuna bir bak. İspanyollar buraya ondan önce gelmiş. Aha. Ne oluyor sana Ne? Hey, ben dandik bir teneke parçası aramıyorum. Gırtlağıma kadar borca battım. Gerçekten bu işe bel bağlıyordum. Limandaki barlarda epey para bıraktın galiba. <laughs> evet hem o hem de kötü giden birkaç iş yüzünden. Evet sana hep kötü adamlardan uzak durmanı söyledim. Bir de kötü kızlardan. Öyle mi? Söyleyene bak. <laughs> ne demek şimdi bu? Şu muhabir kız. Onu nasıl süzdüğünü gördüm evlat. Elena mı? <laughs> yapma. ...onu o rıhtımda ektiğimizde tüm olasılıkları da öldürmüş oldum. <laughs> aşkla ve savaşla her şey mübahtır evlat. Hmm. Peki ya aşkla savaşın farkını göremiyorsan? O zaman dostum başın büyük belada demektir. O İspanyollar geride bayağı bir pislik bırakmış. Dikkatli ol <laughs> Nate. aşağısı bayağı derin. What <makes> you <noise> açık tutacağım. Diğer taraftan sıkıştırabilecek misin bir bak. Pekala bırak artık. Bu kapıyı tutacaktır. Acele et Sally. Kıl payı yırttık resmen. Umalım da bu yeri bir arka kapısı olsun. Biliyor musun bu tanıdık geliyor. Drake'in günlüğünde bununla ilgili bir şey vardı. Evet işte burada. Bu şey bir çeşit lamba ya da mangala benziyor. Yakabilecek misin bakalım? Sigara hakkında onca dırdırından sonra nihayet bir işine yaradı ha. Y nada how Bundan ne anlıyorsun? Bekle, bu sembolleri tanıdım. Aa. Evet. Galiba kenara yontulmuş bir merdiven var. Ben bakana kadar burada bekle. Pekala. Dikkatli ol. Hej, měli je vás ten na dekadet. sakın onun içinde yüzeceğini söyleme. Aa, bu ne ki? sırılsıklam oldum. Başardım. Diğer taraftayım. Bunu açabilir misin? 오따라 다시 가는 길을. şimdi bir yerlere varıyorum. Aa, vay canına. Tapınak bunun etrafını inşa edilmiş olmalı. Bunun etrafını? Bir heykelin. altın bir heykelin. Devasa altın bir heykelin. Şuraya baksana. Bu insanlar o lanet şeye tapıyorlar. En azından insan olduklarını sanıyorum. <laughs> Tabii ya. Eldorado. Yani altın adam. Salih, olay altından şehir değilmiş, buymuş. Altından bir put. Vay anasını. O şeyin kaç para edeceğini tahmin edebiliyor musun Nate? Buraya bak, izler var bahse girerim İspanyollar onu küçüklerle sürükleyip çıkardı. Heh. Bu parti için 400 yıl geç kalmışız. Yüzler eskimiş de mi? Evet öyle görünüyor. Lanet olsun ya. Tabii eğer... Eğer ne? İzleri takip etmezsek. İzler burada kesiliyor. Evet. Tapınağın arka duvarı patlatılmış gibi görünüyor. Evet öyle. İspanyollar hazineyi çıkartabilmek için kestirmeye yol açmış olmalı. Harika. Şimdi ne olacak? Salih şunu duyuyor musun? İşte bu her gün görebileceğim bir şey değil. Allah'ım tanrım. ...saplanmış olmalı. Bir kontrol edelim ha? Hayır bekle bekle bekle. Bu durum beni biraz kıllandırdı evlat. Kıllandırdı? Daha önce hiç ormanın ortasında... ...bir Alman denizaltısı görmemiş gibisin. Hayır hayır ben ciddiyim Nate. <laughs> Şöyle yapalım. Ben gideyim bakayım... ...ve sen de burada bekle. Nazilere rastlarsam seni çağırırım. İyi tamam öyle olsun. Abi, bir dakika bir dakika. Bunu benim için tutar mısın? Pekala. Bu işi zor yoldan yapmam gerekecek.